Evet.
Eylemcinin biri kaçıyor. Kalk kalk kalk. Baraj geçin başı tutulacak şimdi. Bugün gene burada e, demir yollarından karşı mahallemize geçecek yaya geçidi beklemekteyiz. Bu bizim aşağı yukarı e, mahalle sakinlerimizin, arkamda gördüğünüz mahalle sakinlerin dördüncü e, burada toplanmaları. Burada amaç e, illaki yaya geçidi olsun, sağlıklı sağlıklı geçişler için yaya geçidi olsun. Onu, onu beklemekteyiz. Demir yollarından defalarca söz almamıza rağmen henüz daha ölçümleri dahi yapılmadı. Vatandaşlarımız da panik haldeler. Acaba buradan yaya geçidi verilecek mi, verilmeyecek mi diye beklemekteyiz. E, muhtarlık merkez, merkezimizden kuş uçumu yüz elli metre olan aralık mesafesi eğer araç trafiğinden dört buçuk beş kilometre civarındadır. Türkiye'de bunun örneği var mı yok mu bilmiyorum. Kendi, kendi köyündeki bir, bir semte, bir sokağa, bir mahalleye gidebilmek için Kurtköy'den ya da Karaköy'den gitme mecburiyeti olan bir enteresan bir köyüz. Buna da bir çare bekliyoruz, üst geçit bekliyoruz. Araçlar için de üst geçit bekliyoruz veyahut neyse yani araç geçidi de bekliyoruz. Kendi köyümüze, kendi sınırlarımızın içinden gitmek istiyoruz. Bunun çabası içerisindeyiz. Komşularımız da kırmadan dökmeden işte arada burada bir toplanıyorlar, gelip ikna ediyoruz. Olur diyoruz, devletimiz büyük yapar diyoruz. Israrla bekliyoruz yani, vatandaşlarımız da panik haldeler şu anda. Şu anda, şu anda gördüğünüz gibi okulların açılmasıyla beraber küçük çocuklarımız karayolunun üst geçidinden geçmelerine rağmen tren yolunun içinden geçecekler. Hızlı tren geçmesiyle birlikte e, tel örgü muhafazası yapıldıktan sonra bu çocuklarımız herhalde sel yatağından, e, dere yatağından geçecekler. Yani işleri çok zor bu mahallemizin. Bu mahallemize Allah sabırlar versin. Büyüklerimizden yardım bekliyoruz.
Çocuklarımız geçmesi için hayat tehlikeleri var. Buna bir an önce çözüm bekliyoruz. Nabi Avcı bakanımız da bu köylü olduğu için bundan çok acele bir acil çözüm bekliyoruz bu işe.
Ge- Geçemiyorum da.
Ben yetmiş altı yaşındayım. Karşıya geçemiyorum.
Üst geçit. Üst geçit istiyoruz.
Ge- geçmek istiyorum ama geçemiyorum ya. Bacaklarım çok fena acıyor.
Tamam.
Bak şu Ahmet abi şapkalı ya. Mahalle.
Ha.
Bunlar var.
Kardeşim yol istiyoruz, yol, yol. Bize yol lazım. Yarın bir ölürse kim bunun sorumlusu? İnsan değeri bu kadar ucuz mu Türkiye'de? Yoldan geçemiyoruz.
Hiçbir çalışma.
Abi. Bir tane şey var. Geçen ev yandı ev. İtfaiye on dakikada geldi. Fakat yol olmayınca itfaiye geçemedi. Geçemeyince yaşlının evi yandı. O yüzden yol istiyor, yolumuz yok. Hasta olsa yol yok. Yol lazım, yol.